Ne kadar beklemem gerekiyor anne? Benim kaça çıktı? Ben merak ettim. Tek var diyor anne. Var ve mekanlarında yok mu? Tek katıyormuş. Rengi. Ne? Hedef alıyorlar mı? Öyle diyor. Zaten. Alo. Alo. Alo.
Alo.
Alo. Geldim. Giriyoruz mu?
Girelim.
Oyna dedim, hazır verdim.
Bundan sonra harita deneyelim mi?
Ya, harita mı? Deneyelim.
Kaç kim diye bir oyunu biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
Ha, onu Fortnite'da yapmışlar.
Ha, afiyet olsun. Kahvaltı yaptın ya.
Teşekkürler.
Bu elden sonra şey deneyelim senin dediğini.
Sağ ol.
Masum var. Katil var, bir de şerif var.
Aha, biliyorum. Baba.
İngilizce innocent yazarsa masum oluyor. Şerif yazarsa eline silah geliyor, katili vurman gerekiyor.
Alo.
Hı hı.
Geldim.
Biliyorum, biliyorum bunu.
Aha. Çayın altını kapattınız mı anne? Bayağı ısınmıştı çünkü o yüzden diyorum. Alo, nereye atlayalım?
Yes, yes verdi.
Bana da verdi. Nereye atlayalım?
Allah sen benim yere gel gel. Ben iyi bir yere atlayayım.
Alo, on dokuz Mayıs ertelendi ya G T A altı bir daha ertelenir değil mi? iki bin yirmi yediye.
Evet.
Hani o tarihlere çıkmaz. iki bin yirmi yedide çıkar değil mi? Ertelenir.
Direkt çıkmaz.
on dokuz Mayıs'ta çıkacak da.
Anca beş Hava açsana.
Alo. on dokuz Mayıs ertelendi de o tarih de uzar biliyorsun değil mi? Ertelenir yine.
Evet.
on dokuz Kasım iki bin yirmi altıda çıkmaz bence. iki bin yirmi yediye ertelenir biliyorsun değil mi?
Hı hı. Gel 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 gel.
Adam geldi. Hani bence o tarihlere çıkmaz. Ertelenir değil mi? iki bin yirmi yediye.
Evet.
Aa, adam kaçıyor kaçıyor önümde.
Evet vardı. Ben pinyataya gidiyorum. Sen ne var?
Aldım birini.
Abi burada var.
Alo, ben aldım birini. Onu da aldım. Şey kullan bunu bunu. Bunu kullan. İç iç gel. elliyi doldur gel. Gel sana şey basacağım gel.
Dur ben şu pinyataya yoksa
Gel sana bunu basacağım gel. Gel gel. Al. Al geldi.
Bot ya. Baksana abi. Biz zıplamıyoruz. Yoksa gerçek gerçek gerçek.
Aha.
Mucize bak bak.
Alo şey kötü oldu biliyor musun, hani cam basıyorduk ya birbirimize, o kalkması bir de.
Hani şey şey vardı ya kocaman böyle. Kocaman böyle.
Bir de ikimiz birbirimize cam basıyorduk ya.
Kalkan basıyorsun.
O kalkması kötü oldu biliyor musun?
Hı.
Biliyorsun değil mi?
Ben bulduğum gibi hatırlıyorum.
Hani o cam basma kalktı ya, o kötü oldu biraz biliyor musun?
Biliyorum. Biliyorum. Ay şey kalkmadı.
Aha. Kaçıyor.
Bir tane daha can can vardı.
Nerede o? Aldın mı?
Aa, kaçmaya çalışıyor.
Aldın mı?
Aldım.
Alo, vurduklarını seni izliyor bazıları. Seni de izliyorlar mı seni? Aa,
Aa bak bak. İki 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 şey geldi. Silah silah.
Kaç kişi izliyor seni? Kaç kişi izliyor şu an?
Gel bak çabuk gel gel.
Geliyorum bir dakika.
Oo bak silah. Bak bak. Abi dur dur silah silah.
Aa, geldi.
Evet, ben neyini
Aa, öldürdüm. Hani bizi izliyorlar, farkında mısın? Bir kişi yazdı bir de. Ha?
Evet. Bu normal silahlar var. Özgür var. Eski eski silah var bir tane.
Alo, sopayla iyi oynuyorum, farkında mısın?
Evet. Öbürü ne acaba?
Alan geliyor, gel, bilmiyorum ki.
Eşsiz yapamalı.
Bundan sonra lobiye dönelim, harita yapalım. Ha?
Keşke harita yapalım hemen. O çabuk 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 çabuk. Çok atıyor.
Geliyor kaç kişi?
Yes.